Arkadaşlar bu soru size çok basit geldi. Niye? E, yoğun yerleri işaretlemişim. Hangisinde maden ve madene dayalı sanayi demişim. Değil mi? Şimdi bir yoğun, evet, iç kesimi seyrek, kıyı kesimi yoğun. Burada iklim faaliyet, iklim ılımandı. O yüzden tarımsal faaliyetler yapılıyordu ama tarım alanı geniş değildi, dağlıktı yine. İç kesime göre iklimi daha iyi olduğu için nüfus buraya yerleşmiş. Çay, fındık tarımı yapıyor. Şurada yer şekli sade, tarım artı tarıma dayalı sanayi var. Şurada yine yer şekli sade, tarım artı tarıma dayalı sanayi var. Şimdi Güney Marmara'da yine aynı şekilde yer şekli sade, tarım artı tarıma dayalı sanayi var. Ama Zonguldak çevresinde ne var arkadaşlar? Taş kömürü yatakları var, değil mi? Taş kömürü yatakları. Taş kömürü demir çelik sanayinin ham maddesi değildir, enerji kaynağıdır. O yüzden Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikası burada. Kardemir, Karabük Demir Çelik. Sonra Ereğli Demir Çelik burada. O yüzden maden ve madene dayalı sanayi dediği için hepsi yoğun ama ikide sebep maden ve madene dayalı sanayi, yanıtımız B şıkkı olur.